Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımın konusu aklınızdaki kişinin sizden sakladığı ve gizlediği duygular nelerdir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. 2 adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Videoyu duraksatabilirsiniz. Videoyu açtığınızda hangisine dikkatinizi verdiyseniz mutlaka ondan almanız gereken mesajlar var demektir. Umarım beğenirsiniz. Beğeni tuşuna basarsınız ve kanalıma abone olursunuz. Şimdiden izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve ben Ermiş kartıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bakalım aklınızdaki kişinin sizden sakladığı duygular nelerdir? Gizlediği, itiraf edemediği duyguları nelerdir? Şöyle hemen şöyle yapalım. Sırayı düzeltmek istiyorum. Kamera açısı bazen kayabiliyor arkadaşlar. Bakalım kendi hazırladığım destemden size neler söylemek istiyor kendisi. Şunu seçeceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bu insanın sakladığı duygulara baktığım zaman ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Bir kere bu insanın size karşı yoğun bir sevgisi var. İçten, samimi bir tavrı var size karşı. Yani bu insan çok maskeli ya da işte dediğimiz gibi itiraf edemediği, kendini böyle biraz kıstırdığı enerjilerden ziyade daha açık, daha açık niyetli, alçak gönüllü bir tavrı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada kupası bizim için sevgi, aşk, tutku, yoğunluk, istek, arzu, bütün kavramları ele alan bir as kartı olduğu için, bir fırsattan da bahsettiği için dolayısıyla bu insan sizi aşk anlamında gerçekten güzel bir teklif, güzel bir gelecek niyetiyle baktığında söyleyebilirim.
Fakat burada şunu dikkat etmek gerekiyor. Bu insandan biraz uzak olabilirsiniz. Yani araya biraz mesafeler girmiş olabilir, konuşmuyor ve görüşmüyor olabilirsiniz. Aranızda iletişim sıkıntıları yaşadığınız ya da işte bu insan konuşuyor benimle ama bence çok da hani duyguları yok dediğiniz bir insan olabilir. Dolayısıyla karşı tarafta aynı düşünceler içerisinde olduğunu belirtmek istiyorum. Sizden çok emin değil arkadaşlar. Sizin ona karşı ne hissettiğinizi bilmeyen veya kendi duygularını, karşılığının çok fazla sizde olmadığını hisseden birisi de olabilir. Dolayısıyla karşılıklı duygu alışverişinde sıkıntı yaşadığınızı düşünen ve bu konuda da fikirlerini kendi iç dünyasında saklı tutan bir insan enerjisi var. Konumuz zaten gizli tuttuğu ve saklı kaldığı konular olduğu için biraz bu insan detaylarda boğulmuş olabilir. Sevgi konusunda, içtenlik konusunda, size verdiği sevgi alışverişi konusunda belki şüpheleri ve korkuları olabilir iç dünyasında arkadaşlar. Şimdi bu insandan mesafe durumlarını aşamadıysanız, yani bu insanla bir türlü yakınlık kuramadıysanız ve kurduğunuz yakınlıkta da çok istediğiniz durumu yakalayamadıysanız, beklentileriniz karşılanmıyorsa arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişi aslında aranızdaki bağlantının çok çok farkında. Yani yaşadığınız durum neyse, sevgililik olabilir, ikiz alev olabilir, ruh eşi olabilir. Yani şimdi buradaki durum kolektif olduğu için siz kendi hikayenize göre uyumlandırmaya çalışmak zorundasınız. Kişisel bir bakım değil. Dolayısıyla aklınızdaki kişi yaşadığınız bağlantının ve durumun çok idrakında olan birisi. Yani belki yaptığı hataların farkına vardı ve pişman. Belki size haksızlık etti. Belki sizin gururunuzu incitecek bir söz ve cümle kullanmış olabilir. Hani kendi hatasının farkında olan ve adil davranmaya çalışan bir insan enerjisi var burada. Bu insan kimse çok açık niyetli bir insan halinde geldi. Yani enerjisi çok açık, söylediği cümlelerin altı dolu olan birisi. Hani söylediği cümlelerin arkasında durabilecek kadar erdem sahibi birisi olarak geliyor. Burada size çok fazla değer veren birisini görüyorum arkadaşlar. Hani size değer verme konusunda bir sıkıntısı olduğunu zannetmiyorum. Sizi değerli bir insan olarak gören, size şans vermeye, şans tanımaya çok olanaklı olan birisi. Yani kapıları size tamamıyla kapalı, işte benim ayağıma gelsin, benim için mücadele etsin diyen bir insandan ziyade ikimiz yapalım, ortaklaşa yapalım, işbirliği içinde olalım. Hani birbirimize destek olmamız gerekiyorsa destek olalım, köstek olmayalım mantığında daha uzlaşmacı bir tavırla size yaklaştığından bahsedebilirim. Burada sizi sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Burada gözlemek kartı geldi. Sizi yakından takip eden, bilgi almaya çalışan, sizinle ilgili durumları analiz etmeye çalışan birisi de olabilir arkadaşlar.
Neyi takip ediyor derseniz belki merak ettiği durumlar olabilir. Arada biraz mesafe de varsa belki hayatınıza biri mi girdi, nasılsınız, ne durumdasınız, sağlığınız, keyfiniz, iş hayatınız, statünüz ne durumda, bunları da merak ediyor olabilir. Ama ben bu insanın sakladığı duygularında yoğun bir sevgi olduğunu görüyorum. Yoğun bir başlangıç evresi. Yani şunu istiyor. Biz yeniden başlayalım, yeniden bir dönemece girelim ya da yeniden bir yola tekrar aynı noktada başlayalım isteğinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ben bu insanın size karşı hem pişmanlıkları hem istemediği durumları yaşattığı için bir keşkesi de olabileceğini görüyorum. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Hem çok değer veren hem de sevgisini sizinle paylaşmak isteyen bir kişi enerjisi geldi. Şu an bu insanın hayatında biri varsa, bu çok spesifik bir mesaj geldi. O yüzden bir tane daha seçmek istiyorum. Evet, aranızda böyle kırgınlıklar varsa sizi görme ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Eğer hayatında birisi varsa arkadaşlar, bu belli bir kesim için geldi. O kişiye de yanlış yapmak ve adaletsiz bir durumun içerisine sokmak istemiyor olabilir. Ve o yüzden de size uzak ve mesafeli durarak aslında hem sevgisini içten içe yaşayan fakat bunu dışarı belli etmeyen bir insan enerjisi de olabilir. Fakat ikincisi daha kolektife hitap eder şekliyle geldi. Sana kızgınım, kırgınım fakat seni görmeye ihtiyacım var diyor. Sizinle görüşmek ve konuşmak bu insanın şu anki tek ihtiyacı olarak görünüyor. Belki de aranızda yaşananların tek bir umuda bağlanması gerekiyorsa bunun bir sizden yana gelen bir ışıkla ihtiyacı olduğunu da düşünüyor olabilir. Evet, birinci deste sizin için açılımımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, hoşça kalın. Ve denge kartını seçenler hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin sizden sakladığı duygular nelerdir? İtiraf edemediği duygular nelerdir? İki kart düştü. Bunları alabiliriz. Kılıç onlusu, değnek kralı ve şunu seçelim. Kılıç üçlüsü. Oo, burada bayağı zorlayıcı etkiler var arkadaşlar. Bakmak istiyorum devamına. Peki size ne söylemek ister?
Evet. Şimdi arkadaşlar, buradaki kişinin sakladığı duygu ve düşüncelere baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Bir kere bu insan size kendini çok böyle mutlu, huzurlu, işte hayatından keyif alan birisi gibi gösteriyorsa bile içten içe çok yıpranmış, yoksunluk çeken, hayatın böyle ızdırabıyla boğuşan birisi olabilir. Dolayısıyla çok keskin bir bitiş yaşayan birisi olabilir. Bu insan hayatında belli şeyler bitiyor olabilir arkadaşlar. Ve şu an bu insanın ya keyfi yerinde nasıl olsa aklına bile gelmiyorumdur bile diye düşünüyorsanız tam aksine sürekli aklımdasın diyor. Şimdi bu insan gösterdiğinden daha farklı bir kişilik. Birinci deste çok açık niyetli ve dürüst bir karakterdi. İkinci destedeki kişi ise tam tersine tamamıyla böyle gizliliğe önem veren, kişisel hayata böyle çok düşkün birisi olabilir. Dolayısıyla değnek kralı egoist birisi. Biraz narsist bir kişilik olabilir. Kendisine öncelik vermeye, hayatının ideallerini gerçekleştirmek uğruna bazı insanları harcayabilecek nitelikte birisi olduğu için bu insanın belli başlı noktalarda sizi harcadığını düşünmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ne konuda? İşte bana sevgisi yoktu ama o anki durumla, o anki tutkusuyla bana yaklaştı ve beni bir nebze de olsa kullandı gibi düşünmüş olabilirsiniz. Şunu demek istiyorum aslında. Bu insan biraz böyle egosuna yenilmekten korkuyor. Hani böyle biraz gizlediği durumlara baktığımız için yani ne olursa olsun benim egoma, gururuma bir şey olmasın diyen bir insanın burada çöküşünü görüyoruz arkadaşlar. Kılıç onlusu bir bitiştir. Yani yorgun, argın, depresif, baskılanan, yıpranan, yıpratıcı bir sürecin getirdiği o hazınsızlık duygusu. Belki o egonun, kibrin verdiği o hani yatıştırılamayan böyle öfke durumunu da yaşıyor olabilir bu insan arkadaşlar. Hani ben nasıl kaybederim, ben nasıl bunu yaşarım gibi gibi. Hani böyle kendini biraz yüksekte gören birisi de olabilir. Dolayısıyla bu insan size kendini çok mutlu gösteriyor olabilir. Enerjisi böyle çok iyi, hayatında başka birileriyle vakit geçiriyormuş gibi gösteriyor olabilir ama iç dünyası karma karışık ve çok yıpratıcı. Kılıç enerjisi yani çok keskin, onu da zorlayan, belki bu insan geceleri ağlıyor bile olabilir açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu insan ne olursa olsun dışarıdan bir şey görünmesin, arka perdede kalsın diyen bir insan da olabileceğini çok net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Gizlediği ve sakladığı duygularına baktığım zaman arkadaşlar şu an bu insan hayatında birisi olabilir. Kılıç üçlüsünden dolayı. Hayatında birisi olabilir. Hayatında birisi yoksa sizi kırmış olabilir. Söylediği cümleler, işte yaptığı tavır, tutum, aranıza çevresel faktörleri sokmuş olabilir. Annesini, babasını, arkadaşlarını. Bir şekilde size doğrudan ulaşmak varken Dolaylı yoldan size ulaşmaya çalışmış olabilir. Yani çok dobra bir kişilik görmedim burada. Sanki bu insan birazcık yalan söylemiş olabilir. Bazı şeyleri çok açık niyetli bir şekilde, yani şunu istiyorum şu olsun gibi değil de hani böyle manipülatif yanını kullanarak bir şeyleri size yaptırmaya çalışmış olabilir. Ve sizi kırdığından bahsediyor burada. Kendisi de kırgın fakat daha çok sizi kırdığından ve size haksızlık ettiğinden bahsediyor arkadaşlar. Hatta şunu da söylüyor olabilir. Şu an benden gitti. Evet. Benden uzaklaştı. Burada rüzgar başka yöne esiyor diyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz burada bir zebra var. Ve aslında bu tarafa gitmek gerekirken daha çok sağ tarafa gidiyor. Yani sol taraf böyle çok boşta ve akışta değil yani. Pusula bu taraftayken bu tarafa gidiyor. Siz bu insandan biraz uzaklaşmış ve rotanızı başka yöne çevirmiş olabilirsiniz. Yani bu insanla ilgili beklentilerinizi, isteklerinizi aman olmasın ziyan olsun deyip, yani bu haksızlığı da çekmekten ziyade kendinizi başka yöne itmeye çalışmış olabilirsiniz. Evet, biraz üzülmüş olabilirsiniz ama renk değiştirmişsiniz. Yani bu insanın kalıbına girmemeye çalıştıysanız bunda başarılı olmuşsunuz. Çünkü kendisi ben bu insanı istediğim noktaya getiremedim diyor. Değnek kralı geldi burada. Yani ben ilişkiyi yönetemedim. O liderlik vasfını bu insanda kullanamadım diyor. Dolayısıyla burada hem kendisiyle çelişen hem de sizinle alakalı duygularında kafası karışık olan birisinden bahsediyorum. Aranızda biraz durumlar böyle bağlantılar, bağımlılık enerjisine geçmiş olabilir. Bu insan biraz sizi takıntı yapmış olabilir. Ben bu insanı kaybedemem. Nasıl kaybederim? Ben bir şey yapmadım. O da yapmadı. Ama şöyle ama böyle biraz böyle kuşkucu ve şüpheli tavrı olabilir arkadaşlar. Sakladığı duygularda hiçbir kupa kartı yok. Çok yoğun bir sevgi görmüyorum maalesef. Fakat çok fazla takıntı, çok fazla tutku, şehvet duygusu. Bunlar çok baskın. Fakat gelin görün ki bu insan yanlış yaptığının da bilincinde. Yanlış yaptığını kabullenmekte sıkıntısı var bu insanın. Bunu söyleyebilirim. Evet. İkinci desteği seçenler, sizin açılımımız da bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.